Wita T V'den herkese selamlar. Ben Nevzat. Yepyeni bir P U B G videosuyla karşınızdayım demek isterdim ama bu yeni bir video değil. Daha önceden yüklediğim fakat telif yiyip kaldırılan bir video. Bu videoda neler yapacağız? Bu videoda hatırlarsanız bizim Zap Zap diye P U B G'de görüp görebileceğiniz en büyük kolsuz olan bir arkadaşımız vardı. Zap Zap'a P C P U B G oynamayı öğreteceğim. Bakalım çileden çıkmadan önce kaç dakika dayanabileceğim. Evet Zap Zap, hoş geldin. Nasılsın bugün?
Hoş buldum. İyiyim, sen nasılsın?
Ben deyim de P U B G Mobile'de kıyafetlerim vardı. Burada çıplak geziyorsun. Hayır mı?
Valla bizde giysi, kıyafetsiz çok fark etmiyor her türlüsü.
Okula niye çıplak geldin Zap Zap?
Hadi bakayım. Okulda biz her zaman böyleyiz kardeş.
Şu an ne attığının farkındasın değil mi yere?
Yo.
Zap Zap kaçman gerekiyor.
Gel gel.
Zap Zap kaçman gerekiyor.
Bizim hiç kimseden korkumuz yok. Vita gel buraya gel. Aa, zırh giymiştim ben.
Oğlum sen manyak mısın?
Ben zırh giymiştim.
C dördün üstüne niye atladın Zap Zap? Bombanın üstüne oturup uçmayan bir tane adam gördün mü sen bugüne kadar?
Ya oyunun bug'ı bu. Eskiden ben bunu yapıyordum, tamam mı?
Bu sefer o elindeki C dörde hakim ol. Tamam mı? Beni deli etme burada. Şurada bir şey öğreteceğiz sana. Anladın mı beni?
Tamam, anladım.
Hah. Bak bu dersimizde rakibe C dört ile intihar saldırısı yapmayı göstereceğim sana.
Tamam, nasıl yapacağız?
Ama püf noktalarına dikkat etmen gerekiyor. Çünkü çok tehlikeli. Rakibe ulaşamadan patlamasını istemezsin. Etrafında ko-, etrafında dolanıp durma Zap Zap. Kafam döndü Zap Zap.
Tamam.
Zap Zap sabit dur Zap Zap. Evet Zap Zap, aracımız burada.
Tamam.
İlk ben mi gideyim sen mi gitmek istersin?
Tabii ki de ben gideceğim. Bir de sen mi gidecektin?
Emin misin? İyi pekala.
Ben gideyim de bir öğren bakalım nasıl oluyor.
Bak. Şu karşıdaki kırmızı evi görüyor musun?
Evet.
Arabaya C dördü yerleştirip o kırmızı evi havaya uçurman gerekiyor arabayla birlikte. Bunu yapabilir misin?
Tabii ki de yaparım.
Şu an bekle, ben oraya gideceğim çünkü. Ben hazır olduğumda sana haber vereceğim. Sen de gelip o evi havaya uçuracaksın, anlaştık mı? Evet gel şimdi Zap Zap.
<laughs> Geliyorum.
Zap zap yetişemeyeceksin sanki.
Ay, yetişeceğim tabii ki de. Aa! Bu hemen patladı. Bunun süresi on altı saniye falan değil.
Yani yemin ediyorum var ya, senin kadar hayatım boyunca beceriksiz bir adam görmedim zap zap.
Bu on altı saniye değil. Sen bana yalan söylüyorsun.
on altı saniye tabii ki de.
Ya bırak, bu on altı saniye falan değil. sekiz saniye bu.
Bırak binaya gelmeyi, arabayı binanın iki yüz elli metre ötesine yaklaştıramadım be.
Ya ben tabii çarpmış olabilirim ama bu on altı saniye dolmadı bir kere.
Şimdi tam burada patlamamış olan reaktör var ya, onun üstüne inebilir misin? En üstüne, en tepesine. Başarabilir misin bunu zap zap?
Bence şimdiden oyunu silmeye hazır ol. Biz buralara çok indik yani.
Hayda. Emin misin inebileceğinden? Ben senin inebileceğinden hala emin değilim bu arada. Bir de yiyen falan diyor. Hadi bakayım.
Sen tabii buraya benim elli kez indiğimi bilmediğin için.
Neredesin zap zap? Aa, orada. İnemeyeceksin bu arada zap zap.
Gideceğim.
İnemeyeceksin. İddiaya girebilirim. Oyunu silmeyi bırak. Bütün YouTube kanalını sana vereceğim inebilirsen buraya. Buraya inebilirsen, buraya inebilirsen YouTube kanalımı sana vereceğim zap zap.
Şifreyi alayım kardeşim. Ah! Ha! Ha!
Lan zap zap, iyi misin?
Ha!
Zap zap, nereye gittin lan?
Ah!
Aa. <laughs> Zap zap inemeyeceğim demiştim oğlum ben sana.
Senin yüzünden orada rüzgar oluşturdun bana.
Rüzgar mı oluşturdum?
Paraşütünün oluş, oluşturduğu rüzgar için öldüm ben orada. Onun yüzünden öldüm.
Emin misin? Yani bunun yerine e, senin yüzünden
Hiç bahane uydurma. Hiç bahane uydurma.
bahane bile uyduramıyorum sana yani.
Senin yüzünden.
Öyle öyle iyi bir bahane uydurdun ki rüzgarımdan düştün ha.
P U B G'ye yeni geldi. Sen bilmiyor olabilirsin.
Böyle üfledim. Zap zap inme, zap zap inme dedim ve düştün değil mi aşağı zap zap?
Hala bahane uyduruyor ya. Oyunu bilmiyorsun, anladın mı? Bilmiyorsun.
Bence sen sadece kolsuzluğundan dolayı inemedin ama yine de sen bilirsin. Sen haklısın zap zap.
Hadi bakalım. Önce hangimiz inecek?
Zap zap.
Bilgisayarım crash verdi ya.
Crash mı verdi? O neymiş lan?
Crash verdi ya.
Kıraç olmasın o. Şarkıcı olan.
Ah, hayır hayır, crash crash. Hani bu oyun hatası oluyor ya ya. Vay- Var ya bak, o hatayı al.
Aa, Crash.
Crash o crash. Crash değil. Hiç bilmiyorsun da ya.
K Kardeşim.
İngilizce öğrendiğin de yok. Hiç İngilizce dersi falan da görmedin mi ilkokulda sen?
Gördüm ama yani ben öyle biliyorum. Yani zap zap.
Evet.
O uçan şey sen misin?
Evet. Önüne geçme.
Ya ne yapıyorsun sen?
Ya oğlum sen ciddi misin?
Gerçekten bu oyunu bilmiyorsun ya. Gerçekten bilmiyorsun Wita.
Evet Zap Zap, hazır mısın?
Hazırım.
Ne yapacağız biliyor musun bu sefer?
Ne yapacağız?
Çivi kapanının nasıl kullanılacağını göstereceğiz.
Heh. E, ben sana mı göstereceğim yoksa izleyicilere mi göstereceğim?
Yoldan araç geçerken... Hayır, ben sana göstereceğim.
Sen mi bana göstereceksin? Ben sana göstereyim asıl. Sen bana asıl nasıl göstereceksin?
Bak Zap Zap. Çivi kapanını araba geçiyorken... Arabayı yaklaştırma şimdi. Ziyan olmasın. Araba geçiyorken böyle arabanın yönüne doğru böyle bırakıyorsun Zap Zap. Hayır. Hayır, geçme arabayla.
Hmm.
Tamam mı? Geri geri gitme.
Tamam.
Geri, geride de çivi kapanı var.
Ben patlatmadım. Kendi kendine patlamış. Neyse diğer iki tekeri kullanırız.
Ya sen ciddi olamazsın ya.
Diğer iki tekeri kullanırız.
Sen gerçekten de ciddi olamazsın ya.
Tamam. Tamam, diğer iki teker var. Hala her şey bitmiş değil.
Peki bu arabayla geleceksin, tamam mı? Sana ceza. Evet Zap Zap, gösteriyorum.
Tamam.
Sür arabanı şu yoldan.
Vay be, tekerleksiz arabayı bile kullanabiliyorum. Fazla yaklaşma.
Zap Zap ne yapıyorsun?
Araba kullanıyorum. Aa, burada bir arabamız daha var.
Tamam tamam, arabaya dokunma, arabaya dokunma. O arabada sen yapacaksın.
Ne? Tamam.
Yola, yola tuzak atacaksın. Ben arabayla geçerken tekerimi patlatacaksın.
Tamam, burada mı yapacağız?
Evet, o yoldan geleceğim. Hareket etme oradan. O yoldan geleceğim Zap Zap.
Tamam. Tamam.
Hazır mısın Zap Zap?
Hazırım.
Hangi şeritten geleyim, bu şeritten mi geleyim?
İstediğinden gel. Hepsinden geçireceğim şimdi. Ah!
Zap Zap.
Beni ezdin.